Değerli arkadaşlar, tam rekabet piyasasını bitirdik. Şimdi aksak rekabet piyasalarından ilk olan monopol piyasasına geçeceğiz. Lakin öncelikle aksak rekabet piyasaları niye ortaya çıkar? Bunu bir ortaya koyalım. Tam rekabet piyasasının varsayımları nelerdi? Atomist olma, mobilite olma, şeffaflık, homojenlik. Bu varsayımlar varsa ve bunlar geçerliyse hangi piyasa? Tam rekabet piyasası. İşte tam rekabet piyasasının varsayımlarından biri, birkaçı ya da hepsinin ortadan kalkması sonucu ortaya çıkan piyasaya aksak ya da eksik rekabet piyasası denir. Ve aksak rekabet piyasalarının oluşum nedenlerine baktığımızda ne olacaktır otomatikman mantık? Bu varsayımlar teker teker ortadan kalkınca. O halde niçin oluşuyor aksak rekabet piyasaları? Bir, piyasaya girişin engellenmesi, yani mobilite varsayımının ortadan kalkmasıyla. Peki piyasaya giriş nasıl engellenebilir? Bir, know-how uygulamalarıyla. Peki nedir know-how uygulaması? Yönetim, bilgi, teknik, tecrübe üstünlüğü demektir. Örneğin bir malın üretiminin nasıl olduğunu sadece sen biliyorsan işte bu bir nedir arkadaşlar? Bilgi üstünlüğü demektir. Başkası o malın üretimini bilmiyorsa o malı üretmek için piyasaya girmesini ne yapmış oldun? Sen öğretmediğin sürece engellemiş oldun. Peki piyasaya giriş engellenmesi nasılmış? Bir know-how uygulamaları, ham madde kaynaklarına sahip olma, çok büyük bir sermayenin gerektirmesi, yasal engeller, maliyet avantajı elde etmek, ölçek ekonomiden yararlanmak, ulaşım, maliyet ya da mekan engeli piyasaya girişi engeller. Peki aksak rekabet piyasasının oluşumunun ikinci nedeni malların farklılaştırılması. Yani homojenlik varsayımının ortadan kalkmasıyla ya da aksak rekabet piyasasının oluşumunun bir diğer nedeni eksik bilgi, yani asimetrik enformasyon, yani şeffaflık varsayımının ortadan kalkması aksak rekabet piyasasının oluşum nedenleridir. Aksak rekabet piyasalarında karşımıza ilk önce monopol piyasası çıkar. Monopol piyasası bir tane satıcının çok sayıda alıcıyla karşı karşıya geldiği piyasa organizasyonudur. Monopol piyasasına en güzel örnek doğalgaz piyasası verilebilir. Ve yine monopol piyasasının varsayımlarına baktığımızda bir satıcının çok sayıda alıcıyla karşı karşıya gelmesi. İki, monopolün ikamesi olmayan ya da ikamesi güç bir malı üretmesi. Dolayısıyla monopol ikamesi olmayan bir mal ürettiği için monopolün ürettiği malın çapraz talep esnekliği sıfır olacaktır.
Monopol piyasasında sadece satıcı sattığı mal hakkında bilgiye sahiptir. Alıcı aldığı mal hakkında tam bilgiye sahip değildir. Yani monopol piyasasının bir diğer özelliği de alıcılar eksik bilgiye sahiptir. Ve monopol piyasasının bir diğer özelliği, son özelliği ise piyasaya girişin engellenmesidir. Dolayısıyla piyasaya giriş engelli olacak ki tek satıcı kalsın. Piyasaya giriş engelli olmazsa zaten tek satıcı kalmaz ki. Dolayısıyla monopol piyasasının piyasaya girişin engelli olmasının sonucu olarak bu piyasada firmanın rakibi yoktur. Firmanın rakibi olmadığı için firma her zaman aşırı kar elde eder. Dolayısıyla rakip olmadığı için her zaman aşırı kar elde ettiği için firmanın kısa dönem dengesi neyse uzun dönem dengesi de aynı olur. Yani kısa ve uzun dönem denge ayrımı bu piyasada yapılmaz. Peki monopol piyasasının ya da monopolün oluşum nedenlerine göre baktığımızda yasalarla oluşan monopol, ham madde kaynaklarına sahip olmayla oluşan monopol, ölçek ekonomiyle oluşan monopol olmak üzere üçe ayrılır. Yasalarla oluşan monopol, mali monopol, sosyal monopol, hukuki monopol olmak üzere üçe ayrılır. Yasalarla oluşan monopolde mali monopol, devletin gelir sağlamak amacıyla oluşturduğu monopoldür. Sosyal monopol, devletin gelir dağılımında adalet sağlamak için ya da gelir dağılımına müdahale etmek için oluşturduğu monopoldür. Örneğin Türkiye'de Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları gibi. Hukuki monopol ise icat, buluş gibi bir fikri mülkiyeti korumak amacıyla oluşturulan monopoldür. Türlerine göre monopole baktığımıza göre ise katı saf monopol, yasal monopol ve doğal monopol olmak üzere üçe ayrılır. Katı saf monopol nedir? Burada monopol firma piyasa talebinin tamamını karşılıyor. Örneğin oturduğunuz şehirdeki elektrik iletimini tamamını kim karşılıyor? İşte o dağıtım firması. Ve desek ki sen çok güzel elektrik dağıtıyorsun. Git işte şuraya da elektrik dağıt. Başka bir şehirde elektrik dağıt. Maliyeti çok artıyor mu? İşte buna ne diyoruz? Katı saf monopol. Ne demekmiş? Firma piyasa talebinin tamamını karşılıyor. Ve ilave bir birim mal üretmesi çok yüksek maliyetle sonuçlanıyorsa buna katı monopol denir. Örnek elektrik iletimi. Yasal monopol. Yasalarla bir malın üretim ve dağıtımının tek bir firmaya verilmesidir. Türkiye'de örnek Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları ve BOTAŞ'tır. Peki nedir doğal monopol? Ölçek ekonomileri sonucu oluşan monopoldür. Firma ölçeğini büyütüp maliyetlerini düşürüp tüm rakiplerini piyasadan silecek bir fiyat politikasıyla siler. Sonra tek başına kaldığında dolayısıyla istediği fiyatı uygular ki buna da ne diyoruz? Doğal monopol diyoruz. O halde arkadaşlar biz şimdi neredeyiz? Monopol hakkında ön bilgiyi verdiğimize göre şimdi monopol piyasasının daha ince ayrıntılarına girebiliriz.